Kanalımıza ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bildiğiniz gibi TYT ve AYT sınavları yarın. Bu sınav için giriş belgesi gerekiyor. Giriş belgesi nasıl alınır, nasıl çıkartılır? TYT sınavı ve AYT sınavı için, evet, daha farklı sınavlar için de aynı şekilde. Yani giriş belgesi nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi kırtasiyeye gitmemiz gerekiyor. Kırtasiyeye gidelim. Orada yaptıklarımı yaparsanız giriş belgesini çıkartırsınız. Gideceksiniz kırtasiyeye. Ben TYT için, hani üniversite sınavı için giriş belgesi çıkartmak istiyorum diyeceksiniz. Ondan sonra işte yapmanız gereken şeyleri kırtasiyeci gösterecektir size. Şimdi çok konuşmayalım. Yolumuza devam edelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Arkadaşlar yolda giderken bak bu köpekleri siz gördünüz mü hiç? Sahibine söyledim bir tane bana verir misin diye ama hepsini sahiplendirmişler. Pitbull cinsi bunlar. Annelerine çekebilirsem çekeyim. Bak orada yatıyor. Pek gözükmez belki ama. Sahibine söyledim abi bana da bir tane verir misin diye ama hepsini sahiplendirmiş. Neyse yolumuza devam edelim. Kırtasiyeye gidiyoruz şu anda. Bizim kırtasiye ileride. Siz de kendi bulunduğunuz ortamın, yaşadığınız yerin kırtasiyesine gidin. Videoyu biraz durdurayım. Çok uzamasın. Yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kırtasiyeye geldik ama şöyle bir şey var. Ben maske almayı unutmuşum yanıma ya. Nasıl oldu bilmiyorum. İnşallah birileri çevirmez. Yanıma kimse de gelmedi. Hemen alıp gidelim. Maske almayı unutmuşum yanıma. Kırtasiye burada. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ÖSYM için, yani sınav için giriş belgesini çıkarttık. Bu TYT için giriş belge. Bir de AYT için iki sınav ayrı ayrı olduğu için farklı günlerde. Bu da TYT için. AYT, TYT işte ikisi de farklı iki kağıttan oluşuyor. Şöyle göstereyim. Yolda giderken hiç fark etmedim ama ben maske takmayı unutmuşum. Kırtasiyenin önünde fark ettim. Gitmeye çalıştığım kırtasiye kapalıydı. Başka kırtasiyeye gittim.
Kağıtlar uçuyor, eyvah. Dur. Kağıtlar uçtu, bekle. Geliyor. Gitmeye çalıştığım kırtasiye kapalıydı. Bu yüzden farklı bir kırtasiyeye gittim. Maskeyi bir abiden aldım. Yani satın aldım. 1 lira boşuna para gitti. Nasıl unuttum ben de bilmiyorum. Bir baktım maske yok. Eyvah. Dediğim gibi kırtasiye nasıl ÖSYM'den giriş belgesi çıkartılıyor bunu kısaca anlatayım. Eyvah, elim pislendi. Öncelikle E-Devlet ile giriş yapıyorsun. Ben E-Devlet ile giriş yapıyorum ÖSYM'ye. Size de tavsiye ederim. E-Devlet şifresi nasıl alınıyor? Bunu da kısa cümlelerle izah edeyim. E-Devlet şifresi PTT'ye gidiyorsun. PTT'ye gittikten sonra PTT görevlisine diyorsun ki ben E-Devlet şifresi almak istiyorum diyorsun. Eğer 15 yaşından büyüksen tek başına gidebilirsin ama 15 yaşından küçüksen büyük biriyle gitmen lazım. Annen ya da babanla. 15 yaşından küçüksen. Büyüksen tek başına gidebilirsin. E-Devlet şifresi kolay alınıyor. 2 lira karşılığında veriyorlar birkaç dakika içinde. Ama telefonla gitmen lazım oraya. Yani şöyle telefon ve TC kimlik kartınla beraber PTT'ye gidip E-Devlet şifresi alman lazım. Şifre aldıktan sonra ÖSYM'nin ÖSYM aday seçme sınavı, hani Play Store'a öyle yazdığın zaman zaten çıkıyor karşına. Direkt ÖSYM yazınca da çıkıyor. Ondan sonra sınav vakitlerini bekliyorsun. Mesela şu an bizim sınavımız ne zaman? 26, bu ayın 26, yani 26 Haziran 2021. Her yıl için böyle, sadece 2021 için değil. Saat 10.15'te sınav varmış. Yani saat 10'dan önce gidilmesi gerekiyor. Bütün hani büyük ihtimalle her yıl için böyle erken gitmen lazım. Eğer erken gitmezsen yani içeri almazlar geç gidersen. Şu an etrafımda kimse yok. İyi ama etrafıma yine de bir bakayım. Çünkü yanımda insan geçince konuşamıyorum. Ben video çekemiyorum. Dediğim gibi video sona ersin artık. Çünkü her anlatılması gereken her şeyi anlattım. Bu videoda nasıl ÖSYM giriş belgesi alınır. TYT, AYT için farklı sınavlar için de böyle mesela İngilizce sınavı için ben İngilizce sınavına girmeyeceğim. Öyle yani. Sınav süresi TYT için 135 dakikaymış. Saat 10'u 15 geçe 26 Haziran 2021. AYT yani alan yeterlilik sınavı da yine 10'u 15 geçe ama 27 Haziran, yani 2 gün üst üste oluyor. Cumartesi pazar şeklinde. Bugün günlerden cuma. TYT yok, AYT sınavı 180 dakika, TYT de 135 dakika. Öyle yani. Bu kağıtları götürmen gerekiyor. Götürmezsen eğer içeri almazlar. Sınava hangi eşyalarla gidilmesi gerektiğini de söyleyeyim. Sınava nüfus cüzdanını götüreceksin. Yani nüfus kartı var ya, yeni çıkan kartlar var, eskiler var mavi şeklinde, herkesin bildiği gibi. Onlardan götüreceğim. Bir de bu kağıtları götürmek zorundasın. Götürmezsen olmaz, içeri almazlar. Ondan sonra bir tane silgi, bir tane kalem. Silgi de şey olması lazım. Hani böyle markası falan yazan bir kartı var, kağıdı var ya böyle silginin kılıfı. O kılıfı çıkartıp götürmen gerekiyor. Çünkü kopya çekmeni, hani böyle kılıfa kopya yazılıyor ya, öyle kopya yazılmasını engellemek için böyle bir şey yapmışlar. Kesinlikle çıkartman lazım yani silginin o kılıfını. Ondan sonra bir tane kalem götürmen lazım. İki ucu da açılmış bir kalem götürsen daha iyi olur. Hatta iki tane kalem götürsen daha iyi olur. Çünkü kalem kırılırsa falan ucu orada kalırsın. Yani kimseden kalem de alamazsın. Sınavla ilgili başka söylenecek bir şey yok aslında. Devletimiz zaten her şeyi açıklamış. Çok kolay yani. Sen sadece başvuru yapıyorsun. Ondan sonra ödemeni yaptıktan sonra her şeyi devlet hallediyor zaten. Gidip giriş belgeni çıkartıp sınavına giriyorsun. Bu kadar basit. Videoyu sonlandırayım. Bu videoda ÖSYM'de nasıl sınav giriş belgesi çıkartılır, bunun gibi sorulara cevap vermeye çalıştım. Eğer kanalımın genelini beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de şöyle bir şey var. Bu maskeyi aldığım adam, adını unuttum da eğer bu videoyu izliyorsa ona teşekkür ederim. Bayağı iyi bir insan. O ileride bir dükkanı var. Aslında orada çekecektim. Dükkanını gösterecektim ama hani bir daha geri gitmek istemiyorum ama yine o kendisini bilir. Adını unuttum adamın. Neyse. Videoyu sonlandırayım. Şöyle bir bulunduğum ortamı biraz çekeyim. Hiç kimse yok şu anda.
Kimse olmaması daha iyi bence. Çünkü ben birileri olunca video çekemiyorum. Yani bu kadar konuşamam. Bak kargalar falan da var burada. Tamam, video çok uzun olmasın. Video bence gayet başarılı oldu. Yani bu videoyu sonuna kadar izlediysen nasıl sınava gireceğini öğrenmiş olursun. Teşekkür ederim buraya kadar izlediysen. Görüşmek üzere.